Efe gel bulacağım. Birkaç tane var. Hangisini giyeceğini bilmiyorum. Hangi mayonu giyeceksin anneciğim?
Uy. Ne?
Emir çünkü o havuza girdi bile bak. Emir. Ne yapıyorsun?
Bunu giyineceğim.
Buradayım.
Bunu giyineceğim.
Emir havuzda mısın?
Bunu giyineceğim ben.
Merhaba. Hangisini?
Bunu.
Bunu. Tamam ben çıkıyorum. Sen giyin. Bekliyorum seni, tamam mı annem? Emir oynuyor musun havuzda?
Ben de
Çok güzel oynuyorsun. Su güzel mi? Sıcak mı su?
Su.
Sevdin mi?
Dedim.
Nasıl döküyorsun suyu bakayım göster. Ay çok güzel. Peki orada başka bir oyuncak daha var. O ne? Araban mı o da?
O zaman o da.
E niye başka oyuncak getirmedin buraya?
Hazır mı?
Aa abi geliyor.
Bir lavaboya gideyim geliyorum, tamam mı?
Tamam peki bekliyoruz seni. Havuza gel hadi. Ben de onlara biraz oyuncak seçeyim bari. Mesela buradan balık bulalım. Aa hiç balığımız yok mu? Heh. Bir tane köpek balığı buldum. Başka köpek balığı var mı? Aa başka köpek balığımız yok. Efe gel bak sana size ne buldum. Başka var mı? Efe bak ne buldum, köpek balığıyla bunu buldum.
Aa.
Bunları da götür.
Tamam.
Ne yaptın Efe? Oo yüzüyor mu köpek balıkları içeride?
Hayır dondu çok biraz soğuk mu?
Soğuk mu? Yok anneciğim ya soğuk değil ki.
Emir alışık o zaman.
Soğuksa biraz ılıtayım.
Ilık biraz bence.
Emin misin?
Bir dokunsana.
Bakayım.
Biraz soğuk.
Yok Efe ya gayet iyi.
Anne neredesin?
Giremedim mi hala?
Ay dur sıfırlatma.
<laughs>
Buz gibi.
Abi hadi girsene ya.
Çok soğuk ya.
Soğuk değil anneciğim.
Biraz ılıtsan ne olsun?
Ilıtayım mı? Emin misin?
Bir girsem mi acaba?
Girmesen. Eyvah. Abi dondu. Efe köpek balıkları yüzüyor havuzunuzda.
<laughs> Kafamı soksam.
İyi misin?
<laughs>
Kafanı mı sokacaksın?
Yok dur şimdi sokmayacağım.
Emir ver bakayım köpek balığına. <gasps> Köpek balığı yüzüyor Emir sizin havuzunuzda.
Şimdiden şey yaparsam, şimdiden yıkarsam alışırım çok çok çabuk.
Evet anneciğim bir de burası gerçekten ılık. Biz burayı ısıttık Emir'le.
Aha rahatladım.
Rahatladın mı? Oh mis.
Hadi yakaladım.
Sen de mi rahatladın?
Ben çoktan rahatlamıştım.
Tamam güzelce oynayın tamam mı?
Bu niye burada? <laughs> O dünden beri burada.
Oynuyor abisi onlarla. <laughs> Evet.
<laughs>
Ben gidiyorum, tamam mı Efe?
Hayır. Tamam.
İstediğiniz zaman beni çağırırsınız. Bay bay. Havuzumuzu kurduk. Kocaman bir havuzumuz var artık. Emir sessiz ol, abi duymasın. Emir gelip abiye söyleme anneciğim, gel. Emir, Emir, Emir gel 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 koş. Anneciğim Efe yok bir şey yok, sen git anneciğim, bir şey yok. Emir abiye sürpriz yapacağız. Söylemek yok. Bak suyu dolduruyoruz. Şimdi ben bu suyu bir dökeyim. Hepsini dökmemiz lazım. Emir şimdi burayı dolduracağım. Tamam mı?
Tamam.
Yine dolsun. Tamamen doldurunca abiyi çağıracağız. Sen çok mu sevindin?
Sevindim anne.
Biraz uzun sürecek gibi anneciğim sanki Emir. <laughs> Olsun mu?
Olsun.
Tamam. Doldu. Şimdi bunu alalım. O balık. Of, çok ağırmış Emir. Bu çok ağır anneciğim. Heh. Şöyle koyalım. Şöyle. Bayağı dolmaya başladı havuzumuz. Emir, havuz doluyor. Yaşasın. Sence güzel olacak mı?
Sevda.
Daha doldurmaya devam. Doldu. Evet. Şimdi tekrar. Of Emir çok ağır anneciğim. Çok ağır. Heh. Tekrar bu suyu dökelim. Hala dolmadı. Emir hala dolmadı. Daha devam edelim mi? Bak istersen biraz gir bakalım içine. Girdin mi?
Dedi.
Düşme sakın. Nasıl? Sıcak mı? Güzel mi?
Güzel.
Tamam bekle, daha dolduralım ama, tamam mı? Dolmuyor hala. Emir sen ne ara mayonu giyindin? Daha su dolmadı. Abiye sürpriz yapmadık ki.
Öyle söylüyorum.
Suyla mı oynuyorsun? Anneciğim ama daha abiye sürpriz yapmadık. Sen mayonu giymişsin, havuza giriyorsun. <laughs> Hey Allah'ım. Bari Emir'e oyuncak bulayım da oynasın Efe gelene kadar. Şurayı açalım. Eyvah. İyiyim anneciğim, bir şey yok Efe. Neredeyse Efe geliyordu. Yakalanıyorduk. Top alalım şöyle bir tane.
Olur mu ya?
Hiç annem, Emir'e böyle oyuncak falan götüreceğim. Sıkılmış biraz. Sen git içeri. Bir şey yok anneciğim. Hii, neredeyse yakalanıyorduk Efe'ye. Şunları götüreyim de oynasın Emir bari.
Efe'ye yakalanmadan koşalım. Eyvah, suyumuz taştı suyumuz. Ay. Tüh, ziyan ettik suyu. Tüh tüh tüh, çok üzüldüm. Şunu bir dökeyim ben. Heh, döktük. Emir bak sana ne vereceğim. Bu su burada dolsun. Emir bak sana ne vereceğim. Al bakalım. Al bakalım. Efe, Efe bir şey yok. Sürpriz, ne olur git. Anneciğim sürpriz, git içeri sen git. Bir şey yapmıyoruz. Neredeyse abiye yakalanıyorduk. Emir. Neredeyse <gasps> Efe ya yakalandık. <laughs> Sana... Eyvah. Efe sevinçten bayıldı.
Gıdıklayacak kesin.
<laughs>